Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Bak şimdi sadece bir tane yatağın bazası var gözüken. Şurada bir tane gördüğün gibi şöyle bir makyaj valizi var. Bir tane şöyle bir resim vardı. Şu arkada da bir tane kutuda Tory Burch'un kutusu var. Ayakkabı kutusu gözüken. Çok arkada böyle şu an herhalde görebiliyorsunuz. Şu halde yani arkada başka ne var göremiyoruz. Bu şekilde buraya toplam 540 dolar para ödedik. Yani o Tory Burch ayakkabı, şu görmüş olduğun makyaj için kullanılan valiz benim açıkçası aklımı çeldi. Böyle ne bileyim makyaj, tırnak yapan bir hanımefendi olabilir. Sadece kafamda düşündüğüm tek şey şu yatak bazası. Ucuz bir baza. Hani ucuz bir baza var. Tory Burch ayakkabı kutusu var. Bir de şu olunca biraz böyle arada kaldım. Artık nasip hayırlısı diyoruz. Şimdi bazayı açıp birazdan ne var göreceğiz. Şu bazayı şuradan bir çekelim şöyle. İyice bakalım ne varmış görelim. Evet, şurada yataklar var. Bir televizyon var. Şimdi hepsini göreceğiz. Ops, şu bir gelsin. Şurada çocuğunun kıyafetleri. Hepsi çocuk kıyafetleri. Alt tarafta yine aynı şekilde. Sadece çocuk kıyafetleri. Şu ne? Bak Gucci ama sahte. Gerçek bir Gucci değil. Şuradan bir 40 dolar yapacağız. Burada ayakkabılarımız var. Jordan iyi durumda. Onun teki burada. Şu tek gözükmüyor. Lacoste burada ama bu artık yırtılmış. Bir Puma var. Bir saç. Yine bir Jordan daha. Hepsi çocuğun ayakkabıları. Bir çanta var. Bu da marka bir çanta değil. Buradan bir 80-100 dolar yapacağız. Kırmızı valiz gelsin. Valiz öyle çok değerli bir valiz değil. Bakalım içerisinde değerli bir şey çıkacak mı? Bir tane Nine West çanta var. Şurada peçeteler var. Öyle çok değerli bir şey yok. Çanta boş. Bunlar bakar mısın, artık böcek yapmış herhalde. Bayağı bir böcek yapmış. Ops. Ulan böcekler var burada. Ulan ya. Yürü. Var mısınız daha? Ay bayağı böcek gelmiş buraya. Şu çantayı şöyle bir bırakalım.
Bunu böyle bir atalım şuraya. Burada bir takılsınlar. İnşallah arkalarda öyle böcek falan fazla yoktur. Bir tane mikrodalga fırını var. 10 dolar. Kamp için bir tane ekran almış. Projektör ekranı. Bakalım projektör çıkacak mı? Oo, bu bayağı bir ağır. Ne bu, yemek mi? Bunun makarna falan sesi geliyor sanki. Hepsi makarnalar. Burada da kıyafetler. Böyle marka bir şey. Gözüken yok. Çarşaflar var. Hepsi 15 dolar. Ha, şurada laptop var. Çanta Michael Kors. Artık ölmüş. HP bir bilgisayar. Ekranda kırık yok. Şu bakalım makyaj mı? Tırnak mı? Bu tırnakmış arkadaşlar. Şu yanlardan açacağız. Bunu böyle bir ayıracağız ilk önce. Ama şuraya hanımefendi bunu bağlamış. Bunların hepsi tırnak malzemeleri. Hanımefendi tırnak işi yapıyormuş demek ki. Bayağı bir tırnak ürünü var. Benim eşim de bu arada tırnak okulunu bitirdi. Bak bunlar hep tırnak ürünleri, jeller. Artık biz de bunlara hakimiz. Şunu bir açalım şu yanlardan. Bu çantanın bu arada aynısından bir tane de bizde var. Şunun altına bakalım. En altta ne var? Bunların makineleri aslında pahalı olabiliyor. Tabii nasıl makinesi var bilmiyoruz. Şurada herhangi bir makine şu anda gözükmüyor zaten. Belki depoda falan bir yerden çıkacak. Şu bence çok rahat 100 dolar yapacağımız bir valiz. Şu bir gelsin bakalım. Sende ne var kardeş? Burada bir tane suluk var. Bir de tartı var. Tartı enteresan yani, değil mi? Tartı olmazsa olmazlarımızdan zaten. Şu baterili 20 dolar. Var mı enerjin? Enerjisi şu anda yok. Şu da yine herhalde parfüm kutusuydu. Yok, bunda çanta var. Victoria's Secret bir çanta. Şunun markası ne? Puma bir short sıfır arkadaşlar. Çok da güzel. Yine bir sigara parçası. Bunu böyle herhalde hediye verecekti sanırım. Şunlar neymiş? Bunlar hookah. Gördüğün gibi ürünleri, elektronik sigaralar, yağ var bir tane. İki tane tablet, bir telefon, bir topuklu ayakkabı. Çok değerli bir şey değil. Şu bantlar iyiymiş. Bunları kullanırız. Nike kutusu.
Bunda da haplar, kremler, bir peçete. Şu internet sadece kendi kullanabiliyor. Artık siz de öğrendiniz bence. Şu ağırmış. Burada da kitaplar var. Şunlar da kitap sanırım. Tarot. Hanımefendi tarot bakıyor. Yani tarot yapıp büyü falan olayları varsa depoda altın çıkma ihtimali yüksek. Bak şu da yine tırnak için bir poşet. Herhangi bir takı falan yok. Açık bir çanta. Çantamız Nike. 5 dolara gider çünkü bayağı bir kirlenmiş abi. İçinde bir takı kutusu boş. Var mı altında bir şey? Yok. Şunları açalım. Bir Pandora kutusu var. Bu da yine boş. Altta da bir şey yok. Ama bunların olması güzel. Diğer ürünler depoda daha değerli ürünler olabilir. Şu yüzükler gerçek değil arkadaşlar. Sahte yüzükler. Şurada kremler falan var. Burada spreyleri var. Parfüm falan yok. Bu masaj masası arkadaşlar. Durumu gayet iyi. Bunun da fiyatı 40 dolar. Şu Tory Burch bir gelsin ya. Yani gerçekten ilk tek depoda tek gözüken şey buydu. Bakalım içerisinde mi? Tory Burch bir çanta. Bak şurada Çinli minli yazılar var. Yani o yüzden çantayı pek acaba oldum açıkçası. Şu Çinli yazılar, şu baskı, herhangi bir yerinde fişi falan da yok. Bakacağız artık ona. Bak tatu falan da yapıyormuş hanımefendi. Şu bardaklar 5 dolara gider. Bu da biraz böyle şahsi ürünleri sanki varmış. Kamera çok değerli değil. Şunları bir çıkartalım. Bu Louis Vuitton gerçek değil. Bir tane saat var. Herhalde bu Samsung muydu bu? Vallahi buna bakarız. 1 dolar var. Allah bin bereket versin. Depodan ilk paramızı yaptık. Şu da yine tartı arkadaşlar. Şunda altta takı kutusu var. Bakalım üstlerde ne var? Burada iç çamaşırlar.
Bak Gucci terlik falan. Geri kalanlar iç çamaşırları. Şurası çok rahat 20 dolar. Burada saçlar var. Şunları bir çıkartalım. Altta bir şey var mı? Alt tarafta sadece saçlar. Bir de bir tane kumanda var. Saçların bazıları gerçek. Bir pagoda kutusu. Bu da mı boş ya? Valla bu da boş. 279 dolarlık etiketi var üzerinde. Neyse bakarsın bir yerden takı kutusu falan çıkar. Şurada boş kaplar. Şunlar bir şey değiller. Saç var yine. Burası da bu kadar. Bir tane aslan çerçevesi var ama bu da gitmiş. Bayağı bir çizilmiş şuraları. Sen gel bakalım kankacığım. Hoppa. Şurada sadece havlular var. Hepsi 10 dolar. Şu plaj için bir çanta 5 dolara satacağız. Burada yine kıyafetler var. Çarşaflar, perdeler. Şunların hepsi 15 dolar. Bak televizyon bayağı bir sağlama benziyor. Şunun güzelce. Buradan almamız lazım. Ekranda gözüken bir kırık yok arkadaşlar. Vizyon'un bir televizyonu, kaç ekran bu ya? 70 ekran, E70 C3 model numarası. HDMI muhtemelen akıllı bir televizyon. Diğer yatağı da çektik ki arkada görelim diye. İyi bari şurada ayakkabı kutuları falan da mevcut. Şu poşet bir gelsin. Bu çok yukarıda duruyor. Baksana sahte bir Louis Vuitton kutusu. Demek ki arkadaşlar Tory Burch de sahte. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Oğlum bu neyin kafasıdır yani? Şaka gibi yani. Gerçekten şaka. Telefon kutuları boş. Yine Pandora var bir tane. Bu da yine boş. Alt tarafta hep gördüğün gibi sarmalık sigaralar. Bir tane hava makinesi var. Havayı temizleyen bir makina. Bak burada da yine sigara ürünleri var. Telefon kutusu. Bunda bir tane T-Mobile'in telefonu var. Bak şunlar hep sigara. Bazıları dolu. Genelde boş ama.
Burada saçlar var. Hepsi sahte saçlar. Şu ayak için bir yıkama makinesi, daha doğrusu masaj falan o tarz bir ürün. 10 dolara satacağız. Bu da hafif ağır. Şu saat kutusu mu takıymış bu. Neymiş? Gümüş bir takımızı, ilk gümüşümüzü bulduk. Sterling Silver bir kolye. Alt tarafta tencere, tava, ıvır zıvır. Hepsi 40 dolar. Şu arkadaş bir gelsin bakalım. Şunlar resim falan yaparken kullandığı ürünler. Şunlar da takı falan yaparken aksesuarlar. Şöyle bir tane mikrofon var. Bisiklet pompası var. Şurada bir HP bilgisayar, ekranda kırık yok. İnceymiş bu, biraz daha güzel diğerlerine göre. Heh, bak projektör buradaymış. Dedik ki projektör ekranı almış diye. Projektörü bulduk. Bu küçük televizyon akıllı bir televizyon değil. Ekranda küçük 32 ekran bir ekranı var. Yani çok zor. Bunlar pazarda artık satılıyor. Yani belki 5-10 dolara versek harika bizim için. Normalde direkt çöp olarak bırakıyoruz. Bir tane ayakkabı kutusu ama çok ağır. Yani kutu falan değil. Şu takı mı? Ne var bunda? Ivır zıvır ürünler. Ben de acaba takı falan mı dedim ama değilmiş. Burada değerli bir şey yok. Şurada plastik buzluklar, yine ekran var. Şurada bir takı kutusu daha. Bu boş. Şöyle bir tane değişik bir speaker. Bir tane mermi bulduk. Küçük bir silah mermisi. Alt tarafta herhangi bir şey yok. Şurada kağıtlar var. Şöyle bir gözlük kutusu Gucci'nin. Bu da muhtemelen sahtedir artık. Yani her şeyi o şekilde düşünüyoruz. Şurada kıyafetlerin hepsi 20 dolar. Hanımefendinin kıyafetleri. Şurada da genelde kışlık ürünler var. Buradan da bir 10 dolar yapacağız. Hanımefendinin Gucci değil de Gucci falan diyelim artık buna. Kemeri falan da tokası falan yanında taşıyor. Bakar mısın abi? İçleri boş. Şu da yine boş. Bu zaten Express marka bir şey değil. Başka da herhangi bir şey yok.
Bak şunlar hookah için parçalar. Bu da yine tırnak için ürünler. Herhalde okulda giderken kullanıyordu bunları. Oo, burada paralar da var. İkişer dolarlar da var. 1, 2. Kaç tane var? İkişer dolarlar gelmiyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 20 dolar vardır. Allah bereket versin. Tencerelerin hepsi 40 dolar. Şu da bir buzluk. İçerisinde şarj aletleri var. Bu da 10 dolar. Bir tane daha makyaj için kullanılan çanta. Bunda ne varmış? Bu da yine tırnak için kullandığı ürünler. Şurada saç için makineler var. Hepsinden bir 10 dolar yapacağız. Deponun hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir ürün çıkardık. Yine şanslıyız bugün, Allah'tan çöplerle karşılaşmadık. Yani enerjimiz tuttu. Düşündüğümüz gibi bir depo oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bak böyle bir seal var. Bunu menajer yanımızda açması lazım. Buradaki arkadaş tanıdık. Bunu bize açtırdı. Depomuz burası. Gördüğün gibi bir çocuk deposu. Oyuncaklar var. Sıfır oyuncaklar. Çocuk kıyafetleri. Şurada da yine sıfır oyuncaklar var. Poşetler. Poşetlerde de kutular var ama onların durumunu bilmiyoruz. Birazdan öğreneceğiz. Bayağı bir çocuk ürünü var. Bir Haitili deposu gibi duruyor. Yani Haiti'ye malları topluyorlar. Buradan da konteynerla gönderiyorlar. Öyle bir depo olabilir. İnşallah öyledir. Çünkü eğer öyleyse buradaki her şey satılacak ürünlerdir arkadaşlar. Çünkü sırf çocuk ürünleri var gördüğünüz gibi. Herhalde hanımefendi çocuk ürünlerini toplayıp orada satıyor olabilir. Bakalım hayırlısı. Umarız öyledir. Depoya toplam 585 dolar ödedik. Sizce buradan kaç para yaparız? Siz de yorumlara tahminlerinizi yapabilirsiniz. Bu en üstte olduğu için bu bayağı bir lekelenmiş. Şunlar kötü durumda gördüğünüz gibi. Şu kapıyı bir açalım abi. Bir hava gelsin içeriye.
Diğer taraftaki kapıyı da açalım. İyice bir burası bir rahatlasın. İlk poşetimiz gelsin. Burada çocuk kıyafetleri var. Kız çocuğu kıyafetleri var. Bak sıfır kıyafetler de mevcut. Şu boş bir kutu. 10 dolarlık bir poşet. Bu da yine çocuk kıyafetleri. Pazarda, yani bit pazarında en çok satılan ürünler çocuk kıyafetleri, ayakkabılar. Gördüğünüz gibi bir de kız çocuğu kıyafetleri harika. Klimasız yerde depoda ürünler rutubet oluyor. Yine bir bebek için çanta. Çantamız 5 dolar. İçindekiler de 5 dolar. Toplam 10 dolar. İnşallah böcek falan yoktur. Burada biraz ayakkabı da var. Jordan var. Şöyle bir model ayakkabı, farklı bir model. Yine çocuk kıyafetleri. Bir iPad kulaklık kutusu. Sadece şarj aleti var. Şarj aleti de 5 dolar bu arada. Saç da 5 dolar. Alt tarafta farklı herhangi bir şey yok. Sadece kıyafetler var. Hot Wheels arabalar sıfır kutusunda. Fiyatı falan yazıyor mu? Normalde etiketleri falan bazen oluyor. Bir Barbie'miz var. 10 dolar. Bu da bayağı bir ağır. Buna bayağı bir çocuk kıyafeti doldurmuş. Çok rahat bir 50 dolarlık kutu. Ana, bu bendeki araba değil mi ya? Şaka be kankacığım. Ama güzelmiş değil mi? Sen de olsun kesin isterdin değil mi? Şununla böyle bir sahilde. Bebekte şöyle 3-5 tur atardık. Ne diyorsun? Fena fena. Yine bir oyuncağımız kutusunda 5 dolar. Sakin sakin, tamam. Yatak var 0. Kutusunda 40 dolar. Şu arkadaş gelsin. İnşallah ayakkabılar da vardır ya. Çocuk ayakkabıları. Şurada Amerikan futbol ayakkabısı var. Bir kutu var. Ne var sende? Burada yine çocuk ürünleri. Bir PJ Masks var. Şöyle bir oyun var. Yine 20 dolarlık bir poşet. Bu herhalde kendi çocuğunun çantası. Bunda kitaplar ve kalemler falan var. Genelde bunlarda tablet olma ihtimali oluyor. Veyahut da oyun konsolları. Şunlar kalemler ve kağıtlar sadece. Bir de boyalar var. Burada kitaplar var. Yine boyalar ve kalemler. Altta bir tane sprey var. Bath and Body Works. Birkaç tane de krem var. Bunların da hepsi 10 dolar. Şurada peçete ve kağıtlar var. Bunlar para etmez. Şöyle bir parfüm var. Rujdan parfüm 5 dolar fiyatı. Çanta etiketli. Adidas gibi yapmışlar ama Adidas değil. Submit diye bir marka. İçinde sadece kağıtlar ve suyu var. 10 dolar çantanın fiyatı. Bir karaoke'miz var.
Şu çocuk yatağı, bunun fiyatı 10 dolar. Plaj için bir sandalye 5 dolar. Bak sineklerden korunması için bir sineklik almış. Bu da 5 dolara gider. Buradaki oyuncaklar kullanılmış oyuncaklar. Bir tane bilgisayar varmış. Ne bunun markası? HP. Şu tarafı gördüğünüz gibi yok. Ekranda kırık yok. Yani bu şekilde belki bir 20 dolara satarız. Bu ikinci el oyuncakları da bedavaya dağıtacağız. Burada çocuk kıyafetleri var, oyuncaklar var, çarşaf var, 10 dolarlık bir poşet. Şurada sadece kağıtlar ve gördüğünüz gibi çikolatalar falan var. Onları da fare zaten hepsini yemiş. Bize hiç bırakmamış. Abi klimasız bir yer olunca böcek yapmaması imkansız gerçekten. Şuradaki kıyafetler de 10 dolar. Şu bir hava makinesi, nemlendirici daha doğrusu. Altta gördüğünüz gibi yine kıyafetler, birkaç kitap var. Buradan da 5 dolar yaparız. Burada banyo ürünleri var. Hanımefendinin banyo için güzel setler almış. Saç makinesi var. Sprey var. Şu da yine saç için bir ürün. Kremler. Alt taraf sadece kremler. Parfüm falan yok. Hepsinin fiyatı 30 dolar. Bak burayı da fareler bayağı bir sağlam yemişler. Allah'tan hala burada değiller. Bak gözlüğü bile yemişler. Ulan ne adamsınız ya. 01 oyuncak daha ve çocuk kıyafetleri hepsi 30 dolar. Bu da bayağı bir ağır. Fare yalnız var ya her yerde. Sen niye bu kadar çok ağırsın? Kitaplar. Ulan sakin olun ya. Allah Allah. Şunlar kitaplar hep. Kalemler. Bir iPad kutusu daha var. Bu tamamıyla boş. İçinde ıvır zıvır ürünler. Kablolar. Haplar. Çarşaf. Bunlar değerli bir şey değil. Bir ayakkabımız var. İçerisinde kullanılmış bir ayakkabı. Şurası da yine kağıtlar sadece. Bir tane de yatak var. Şuradan bir 10 dolar yapsak iyidir. Şu gelsin. Sanki bunda oyuncaklar var gibi ama. Bakalım gelebilecek mi? Arkada da yatak varmış bu arada.
Oo, harika. Hepsi sıfır. Oyuncaklar. Gördüğünüz gibi bayağı bir oyuncak var. Pokemon falan da var. Alt taraftakiler de hepsi sıfır. Burada yine oyuncaklar var. Sıfır. İkinci el. Karışık. Şu neymiş? Bunlar hamurlar. Buradan da bir 20 dolar yapacağız. Şurada yine çocuk kıyafetleri var. Bunlar da 20 dolar. Arka tarafta bir tane yatak var. Bir yemek masası takımı var. Şu oyuncakların hepsi ikinci el. Bunları pazarda satacağız. Bir tane bisikletimiz var. Çocuk bisikleti. Gördüğünüz gibi bir de yetişkin bisikleti var. Bunlardan da çok rahat bir 200 dolar yapacağız. Bunları şimdilik burada bu şekilde bırakacağım. Çünkü ilk önce bu dışarıya çıkardığımız ürünleri eve götüreceğiz. Depomuzun hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıyafetler ve oyuncaklar var. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Yapacağız. Allah! İşte olay burada arkadaşlar. Bütün olay burada. Bu ne? Zero, F0, Final. Bir tane Super Mario, NBA Jam. Şimdi bunlarda genelde Zelda falan. Çok eskilerde Contra 3 var. Star Fox. Şunlar da yine normal oyunlar. Ben daha çok böyle çok değerli bir oyun var mı onu arıyorum da. Ya bunlar da yine tabi 20-30 dolarlık oyunlar en kötüsü. Şunlarda ne var? Bunlar da Ferrari, Dinozor, Hegan, Sega. Yani gerçekten var ya, hazine şurası, hazine. Yani çok değerli bir oyun açıkçası görmedim. Ama çok rahat 400-500 dolarlık bir kutu. Android Home Los Angeles diyor. TF. Oo, burada mevzular derin arkadaşlar. Yalnız bayağı bir mevzular derin burada. Usta bak şunlar hep o ürünler. Şu da yapmak için bir tane de küçük bir dinamit gibi bir ürün var. Ama olayı siz çözdünüz sanırım. Sistem burada. Ustanın sistemi. Bende de o harika. Kankacığım tekleriniz vardır inşallah. Şöyle hemen dökelim. Çok güzel ilkini bulduk. Şu da yine çok güzel bir Nike ayakkabı. En az 30 dolar.
Sen de güzel bir Jordan. Durumu da fena değil ha bu arada. Hani biraz lekeleri falan var ama gayet güzel. 40 dolar. Şu Jordan pahalı bir Jordan arkadaşlar. Bunların seneleri falan önemli. Bu 2021 yeni bir model. Yine de 40-50 doları var. Şu Nike güzel bir model. Bende bunun renklisi vardı. Şunu da 30 dolara satacağız. Bu da yine 20-30 dolarlık bir Nike. Yeezy. Hadi aslanım. Sen burada ol. Yeter. Uuu, çok güzel modelmiş ha. Uf. Harika. Değil mi? Çok güzel arkadaşlar model. Bunun fiyatına bakacağız. Bir Vans var. 5-10 dolara satacağız. Vans'ler çok değerli değil. Şu New Balance 10 dolar. Bu kutumuzda boş bir cüzdan var. İçinde değerli bir şey yok. Bir tane daha var cüzdan. En değerli şey ustanın herhalde bu. Para yerine onu tutmuş. Paradan daha değerli usta için. Bir tane de Bible var. Bible'a da faturalarını koymuş. Herhalde dua ediyor ödemesi için böyle.